Herkese iyi günler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bugün Stanley'in cep tornavidasının incelemesini gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar 4+1 olarak geçen plastik cep tornavidası Bauhaus'tan aldık biz bunu. Yanında iki tane de uçla birlikte geliyor. İnce ve kalın olmak üzere. Kutusu bu şekilde, herhangi bir kutu olarak hani herhangi bir başka özel bir kutusu yok. Bu şekilde raftaydı, biz de aldık. Arka tarafı bu şekilde. Şimdi burada 4 milim düz, 3 milim düz ve gördüğünüz gibi ince yıldız ve kalın yıldız olmak üzere 4 tane tornavida özelliği var. Şimdi çıkartalım uçlarımızı. Evet, uçlarımızı çıkarttık arkadaşlar. Uçlarda mıknatıs özelliği var. Yani vidalarınız tornavidanıza yapışacaktır. Şimdi bir takalım. Gördüğünüz gibi çok sert, gayet sert kapaklara sahip. Yani cebinize çıkmaz arkadaşlar. Şimdi mesela yıldızla işiniz olduğu zaman yıldız ucu takıp düzle işiniz olduğunda da hemen düze geçebiliyorsunuz. Bunu matkaba şarjı vidalamaya da takabilirsiniz ama uçları belki bozulur. Tam olarak şu an denemedim o işi. Evet, şu şekilde takıp kapaklarını kapattığınız zaman buradaki deliklerden hangi uç hangi tarafta bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok sert bir askıya sahip arkadaşlar. Yani cebinizde ya da montunuzda kesinlikle düşmeyecektir bu. Tabii ki bunu böyle asıldığınız zaman şu hale gelecektir. Bu da artık yılların verdiği yıpranmayla birlikte yumuşadı ve artık görevini yerine getiremiyor arkadaşlar. Şimdi bir boyutlarına bakalım. Stanley gördüğünüz gibi 14 santimken eski kullandığım tornavidam 13 santim. Bunun da uçlarında herhangi bir deforme olmadı. Sadece vidalarken şuraları artık elime geliyor arkadaşlar. Yapışkan elime geliyor ve burası tutmuyor diye ben yeni tornavidaya geçiş yaptım. Ama bundan da çok memnunum. Evet, şimdi gelin tornavidamızla arabamızın, mesela çocuğunuzun oyuncak arabası var. Bunun pilini değiştirmek istiyorsunuz. Pilini değiştirdiniz. Bunun rahatlıkla kapağını kapatıp vidasını, burada da mıknatıs özelliği olduğu için şu şekilde tutup vidasını atabilirsiniz arkadaşlar. Ya da evinizdeki işte prizi sökebilirsiniz ama tabii dikkatli olmak şartıyla, ya da bir kumandanızı sökebilirsiniz. Bir dolabınızın ya da bir mutfaktaki eşyaların, tencerenin, tavanın sapını bununla çok rahat bir şekilde kalın tarafıyla sıkabilirsiniz. Ya da şu şekilde kapattığınız zaman, bu arada bunun dönmesi avucunuzda dönerken size kolay bir vidanızı sıkmayı sağlıyor. Ya da bir laptopunuzun atıyorum bir bataryasını değiştireceksiniz. Bununla kolay bir şekilde ince tarafıyla vidanızı çıkartıp Rahatlıkla işinizi göreceksinizdir arkadaşlar. Yani çantanızda, arabanızda bulunması gereken bence küçük güzel bir tornavida. Evet, tornavidamız bu şekilde arkadaşlar. Bu tür videoların devamı her zaman kanalımızda mevcut ve gelmedi, devam edecek. Gayet güzel, sağlam bir tornavida. Herhangi bir şekilde başına bir şey gelirse tekrardan sizlere videoda belirteceğim arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda, yani başına bir şey geldiğinde tekrardan bir tane daha video çekeceğim. Kanalıma abone olmayı lütfen bizlerden esirgemeyin arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum.